Bugünkü araştırma konusuyla alakalı olarak ben bir ön araştırmanın bilgisini vereyim. Onun üzerine bir sohbet edelim sizinle değerli hocam. Türkiye'de hazırlık döneminde Türk basketbol sporcularının yüzde otuz beş nokta dokuzu bireysel antrenman yapmazken Amerika'daki sporcularda bu oranın yüzde bir nokta yedi olduğu görülmekte. Bunun yanı sıra Amerikalı sporcuların yüzde altısının haftada üç kez bireysel antrenman yaptıkları tespit edilmiş. Mesela bu cümle üzerinden istersen bir bölüm bölüm gidebiliriz diye düşünüyorum hocam.
Olur hocam. Sen okumuşken bir şey varsa söyle istersen. Ben biraz bu konuda olumsuzum, negatifim.
Yani e, şöyle söyleyeyim, negatiflik bende de var ama hani işte yüzde otuz beş nokta dokuz, yüzde otuz altısı değil, bireysel antrenman yapmazken. Şimdi bireysel antrenmanı nasıl baktığımız önemli, bir de takımın içerisindeki bakış açısı da var hocam. Nasıl bir bakış açısı? Şimdi bazen daha sezon başlamadan off sezonunu yapmayan sporcu panik bir durumda kondisyoner ya da hocaya gelip ben off sezonu iyi değerlendiremedim, hazırlık sezonuna da sizinle gireceğim için benim ekstra antrenman yapmam gerekiyor diye geliyor. Şimdi böyle bir durumda birkaç tane çelişki işin içinde doğuyor. Bir, aldığın sporcunun zaten profesyonel olmadığını anlıyorsun. Ee, off sezonunu doğru geçirmediği için. Orada bir kendi kendine Allah'ım kimle yola çıktı filan diyebiliyorsun. Ona geçtim. Diğer konu ise hem hazırlık sezonunu yapacak hem ayrıca kendince özel bireysel antrenmanlar yapmaya çalıştığı zaman çok yüksek bir yüklenme dönemine birdenbire girdiği için bizim en başta korktuğumuz şey nedir? Sporcunun sakatlığıdır, sakatlanmasıdır, sürantrene olmasıdır hızlı bir şekilde. Onunla birlikte oluşan psikolojik sorunlar da ve vesaire vesaire de devam eder. O yüzden dönemlerini iyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum sporcuların. Şimdi ben şuraya kendimce bugünün konusunu bildiğim için minik bir not aldım. Hani bir e, uluslararası sporcunun dönemi nasıl olur mantığını bizi izleyen sporcularımız ya da antrenör arkadaşlarımız, hocalarımız varsa mesela bir off sezonumuz var. Mesela bir hazırlık pre sezonumuz var. Mesela bir maç sezonumuz var. Bir recovery, maç arası sezonumuz var. Sonra devam eden ikinci sezon, yani sezonsal anlamda devamlılığı olan bir sezon var. Sonra da maç sezonları bittikten sonra recovery ve rehab sezonları var. Ve sonra tekrar off sezon şeklinde bir döngüye giriyor. Bu kaba hattı. Bunun içerisinde de farklı farklı off sezonun içerisinde yaşanması gerekenler, hazırlık sezonunun içerisinde yaşanması, yapılması gerekenler şeklinde süreçler var.
O yüzden özellikle bizim yerli sporcularımızın anlaması gereken bir şey var. Sezon bitmiyor. Hiçbir zaman aslında tatil değil. Yalnızca vücudu stabil bir şekilde, doğru bir fiziksel uygunlukta ve optimal bir düzeyde tutabilecekleri bir süreç olmalı. Gerçekten ilerlemek, gelişmek ve kendilerine sağlıkla yüksek bir performans verebilmeleri için diyorum. Buradan sana geçiş yapıyorum hocam.
Şimdi dönemleri çok güzel saydığın için hocam oraya girmiyorum. Bir de ben dediğim gibi bu konularda biraz negatifim ya. O yüzden konunun negatif tarafını tutarak başlayacağım gibi geliyor bana içimden, ne kadar tersini yapmaya çalışsam da.
Evet.
Bizde dediğin gibi az önce saydığın gibi sezonda hazırlık yapılmadığı için sezona da sporcular adına çok sert başlanıyor gibi bir durum var. Öncelikle hazırlık döneminde ya da sezon içerisinde benim devamlı söylediğim ve savunduğum bir şey var. Yapılan çalışmalar antrenman bile değil. Çünkü antrenman olması için bireysel özelliklerine göre, takımın toplamına göre bir yüklenme, dinlenme programı olması gerekiyor. Bu yaklaşım olmadığı için bizde sporcular sezona başladıkları zaman ağrı, acı ve sakatlıkla başlıyorlar gibi bir durum oluyor genellikle. Aynı zamanda bizde şu kültür de çok fazla yaygın olduğu için ne kadar ağır ve ne kadar çok çalışırsan o kadar iyi gibi. O da devamlı sporcular üzerinde bir çektikleri ağrı, acı, ızdırap olarak geri yansıyor onlara. Bu da bence onları o çalışmalardan uzaklaştırıyor. Ama onları da şey görmek istemiyorum yani böyle çok masumlar gibi görmek istemiyorum. Ama bu ekip içerisinde, yani bu konuyla ilgili olan insanlar içerisinde en hem masum hem de mağdur gibi geliyorlar. Masumdan daha çok mağdur olan onlarmış gibi geliyor bana. Şimdi o yüzden ben şahsi tecrübelerimden dolayı söylüyorum. Mesela yani birçok sporcuya söylüyorum. Yani bu senin işin. Bu arada bir parantez açayım. Bizde bu konu iş olarak da görülmüyor. Sadece zorunluluktan yapılan bir şey gibi gözüküyor. Yani sporcular arasında. O yüzden işte sezon arası, sezon içi tarzı çalışmalardan olabildiğince kaçmaya çalışıyorlar yani. Aslında meslek olarak görüp kendilerine devamlı yatırım yapmaları gerekirken birçok mazeretten dolayı kaçıyorlar durumdan. Neyse, tecrübem kısmını söyleyeyim. Yani bu senin işin, yani bu işten para kazanıyorsun. Kendine yatırım yapman gerekiyor. Kendine yatırım yapabileceğin en iyi yol da ne? Çalışmak, yani antrenman yapmak, kendine bakmak. E şimdi sezon içerisinde ne kadar yakınıyorsan böyle böyle sıkıntılar çekiyorum diye. En son gelen sporcu mesela bölgesel ligden ikinci lige çıkmaya oynayan takımdaki bir kız sporcuydu. İkinci sezon, ikinci yarı yoktu bu sene de bir ara verdiler böyle işte ikinci dönem gibi oldu o ara.
Oranın başında ayak bileğinden sakatlanmış. Ayak bileğinden sakatlandığını söylediği zaman anlatırken süreci ben ona söyledim. İşte ayağını öyle basamadığın için böyle bastın. O ayağında işte sıkıntıya sebep oldu. Bileğini burktun birkaç kere. Dizini sakatladın. Şimdi de belin ağrıyor diye. O da aynen öyle oldu. Sadece şunu eksik söyledin. Ayağımda da nasır oldu. Ayağımın üstüne basamıyorum diye. Devamlı böyle yan tarafa basmaktan, korumaktan nasır olmuş kendisinde. Şimdi konuşuyoruz işte çalışman lazım diye. Abi ya çalışmayayım diyor. Ben dedim ki ya ne yaparsan yap bana ne? Yani bu senin vücudun yani, senin hayatın yani. Bana ne söylüyorsun yani, mazeret söylüyorsun. Artı buraya niye geldin yani? Çalışmayacaksan bana niye geldin yani? İşte abi çok sıkıntım var, onlarla ilgili birkaç egzersiz yapsam yeterli falan diyor. Niye yapmak istemiyorsun diyorum. Bana diyor ki abi diyor nefret ediyorum diyor. Yani tabii ki bu bir örnek. Bunu herkese yaygınlaştıramayız ama ben şey olarak söylediğimi tekrar edeyim. Yani tecrübe ya da deneyim olarak şahit olduğum konular olarak söyleyeyim. Çok yaygın bu konu. Sadece ondan duymadım nefret ettiğiyle alakalı. Bunu çok sporcudan duydum yani. Bir oranlarsam yüzde yetmişin üzerindedir yani. Basket oynuyor, futbol oynuyor, voleybol oynuyor ama antrenman yapmaktan nefret ediyor. Bu nefretin sebebi de başta söylediğim gibi yani ben de hep söylediğim bir şey var. Bizde yapılan çalışmalar antrenman değil. Ve şu kültür var bizde. Ne kadar çok yüklenirsen o kadar iyi olur anlayışı var. Bu anlayışta sporcular, bizimkiler zaten devamlı sakat. Altyapıdan gelen sakatlıkları var. O yüzden antrenman ne bilmiyor çoğu. Şimdi bu geldikleri süreç de çocukluk süreci bunların. Çocukluktan böyle geldikleri için artık bazı şeyler oturmuş kalıplaşmış oluyor.
Ben o zaman söylediklerinize birkaç ekleme yapayım, yapayım hocam. Ee, sen çocukluk bölümüyle alakalı e, işte her zaman konuştuğumuz şey altyapıdaki insanların e, etkin ve yetkin olmamasıyla alakalı çalışma prensipleri, çocukları ileri yaşlara hazırlama. Hani şunu demek istiyorum, e, altyapıdan yine başlarsak etkin ve donanımlı olmayan hocaların ya da e, bilgi sahibi olarak az donanımlı olan hocaların çocukları farklı konularda baskın olarak e, yüksek yüklenmelere maruz bırakması, akabinde bunların süreklilik arz etmesi ve bazı hareketlerin sürekli sürekli hep ediyoruz ya tek yönlü çalışma, tek yönlü çalışma sistemi. Bir de ben dediğim gibi başka spor branşlarında da çalıştığım için şunu çok farklı gözlemliyorum. Evet, her branşın kendine özgü bir off sezonu, pre sezonu var ama bazı temel e, çalışma prensiplerinin olduğu yüklenme metotları da var off sezonda ve pre sezonda. Hani e, atıyorum bir olimpik kaldırış metotları, atıyorum bir denge, balans metotları, atıyorum bir proprioception olarak, hani çalışma metotları olarak e, bunları doğru zamanda doğru verebilmek. Hani mesela Sırf basketbol üzerinden gitmeyin. Futbolda bir bakıyorum. Off sezon dendiği zaman yalnızca footwork kötü merdivenlerinden geçmek, topa vurmak. Onlardan sonra işte iki tane e, dönüş yapıp ondan sonra ya e, evet tamam, maçın içerisinde kullanılan şeyleri, takımın içerisinde kullanılan şeyleri yapmalısın ama off sezon mantığında aslında yüklenmenin kassal, e, fizyolojik ve fiziksel yüklenmedeki özelliklerini de biraz geliştirmek lazım ki sezona yarayacak o e, anatomik gücü, o fiziksel ve fizyolojik gücü de alabilsin. Sürekli aynı zaten hareketlere maruz kaldığı için hazırlık sezonunda da, maç sezonunda da off sezonu daha farklı bir yüklenme stratejisi içerisinde yaşaması gerekir. Bence biraz daha atletik performans ve off sezonda strength and conditioning şeklinde biraz daha mantıkla yakalamaları lazım diye düşünüyorum. Çok da uzatmayayım.